Herkesin merak ettiği bir soru var. Murat'a onu bir soralım. Sana da soracağım aynı soruyu. Murat Çelik Ankara stüdyomuzda. Murat, ya az önce İhsan Aktaş'a da o konuyu hatırlattım ama şimdi malum Süleyman Soylu'nun istifası hemen o gün kabul edilmedi ve yeniden görevinin başında olduğu açıklaması yapıldı. Bir arkadaşım uyarmış beni şeyden, diyor ki ya diyor şu anda diyor Berat Albayrak'ı da yeniden görevde tutma çabası söz konusu olamaz mı? Yani niye bunu hiç dikkate almıyorsunuz bu seçeneği diye soruyor. Gayet akıllıca bir soru. Böyle bir seçenek var mı? Yoksa bu seçenek tamamen gündem dışı mı? Yani Berat Albayrak Hazine ve Maliye Bakanlığı'na yeniden dönebilir mi yoksa tamamen gündem dışı mı?
Şimdi
Bu konuda bir senin söyleyeceğin bir şey var mı?
ya öyle bir seçeneğin çok düşük ihtimal olduğunu şuradan ortaya koyabiliriz herhalde, yani mantık yürüterek. Eğer öyle bir seçenek olsaydı Süleyman Soylu örneğinde olduğu gibi Süleyman Soylu'nun da Twitter'dan yaptığı açıklama, Twitter hesabındaki tweet'i orada dururken hayır kabul edilmemiştir dendi. O da Twitter'dan o mesajını sildi. Eğer öyle bir seçenek olsaydı Cumhurbaşkanı yine aynı alışkanlığı devam ettirip aynı uygulamayla üç cümlelik bir açıklamayla Berat Albayrak'ın bu talebi uygun görülmemiştir, görevine devam etmektedir diye bir cümlelik bir açıklamayla hani başlamadan bitirebilirdi herhalde bu krizi. Yani bu boyutlara gelmeden en azından. Sonra yine tartışılırdı ayrı
Kesinlikle. Harika bir cevap.
ama herhalde bu noktalara gelmezdi. Yani benim tahminim bu tabii.
Kesinlikle.
Yani şimdi baktığınız zaman burada gözden kaçan bir nokta var. Daha doğrusu gözden kaçan demeyeyim. İki nokta var. Biri ortalıkta zaten açıklama da var. Bir dediğim gibi aile vurgusu, aileme zaman ayıracağım vurgusu. Anne ve babayı da sadece eş ve çocuk değil, anne ve babaya da bir atıf var. İkincisi Enerji Bakanlığı'nda olduğu gibi Hazine ve Maliye Bakanlığı koltuğunda yaptıklarımın sonuçları da gelecekte ortaya çıkacak. O tohumlar çınara dönüşecek gibi bir ifade var. Yani burada biraz hani yaptıklarımın kıymeti bilinmedi gibi bir mesaj okunabilir bunun altında.
Evet, onu nazikçe yazmış, evet.
Diğer taraftan bir de şunu görmek lazım.
Öyle oku.
Evet, bir de şunu görmek lazım.
Ya Murat, çok özür dilerim. Diğer taraftan şunu görmek lazım diyorsun ya, lütfen unutma o sözünü.
Şimdi tarih...
Yani bu şey konusu şöyle, Enerji Bakanlığı'nda yaptığım sonradan fark edildi demesi,
Tabii.
Edilecek demesi.
aslında Enerji Bakanlığı'nda yaptıkları sonradan fark edildi. Şimdi ben hayatımda Berat Albayrak'la iki kere görüştüm.
Şimdi de hazinedekiler.
Bir tanesi böyle özel bir sohbet yaptık. Bir tanesi de televizyon programı yaptık.
Ve programda beraberdiniz.
Bir de bir program yaptık.
Evet.
İki defa gördüm hayatımda. Başka da bir temasım olmadı. O ilk görüşmemizde henüz daha Karadeniz'de doğalgaz falan bulunmamıştı. Gemiler memiler bu kadar popüler olmamıştı, arama gemileri. Bana Görüşme boyunca ya bak bu gemiler biz şöyle aldık, buradan çok acayip işler çıkacak. Ya 4 ay 5 ay öncesinden bahsediyorum. Yani çok büyük beklentim var.
Evet.
Bu çok şöyle şöyle çalışmalar yaptık diyerek uzun uzun onun hikayesini anlatmıştı. Yani o şimdi Enerji Bakanlığı'nda yaptıklarının meyvesinin doğalgaz keşfiyle ortaya çıktığını düşünüyor. Oradaki o istifa mektubundaki cümle ona işaret. Ekonomi ve yani Maliye ve Hazine Bakanlığı sürecinde yaşananların da aynı şekilde daha sonra anlaşılacağını söylüyor. Anlaşılır mı, anlaşılmaz mı, haklı mı, değil mi ayrı bir konu. Ben açıklıyorum sadece.
O zaman yorgunluk istifası da olabilir gerçek. Yani hiç kale almadık.
Bilmiyorum, onu bilmiyorum. Murat.
42 yaşında adam yorulmaz hocam ya.
Bazen ama bulunduğu görev öyle bir görev
Yani 42 Konya, dikkat et.
Ben
Ya ama hocam yani siz de anlattınız. Yani şimdi tezvirat, baskı, sıkıntı, ya bunlar insanı bunaltabilir yani.
Biraz bizim milletimizin dedikoducu karakterinden de galiba.
Ya.
Şöyle bir şey geliyor bana. Niye? Ben sizden burada öğrendim bu hadiseyi ondan sonra. Yani biz ne konuşacaktık? Biden falan işte Amerikan seçimleri. Şimdi bir hukukçu olarak benim görüşüm bu.
evet.
Herkes katılır katılmaz ayrı bir şey. Ama bizim bir şeyimiz var. Genç adama karşı bu tecrübesiz toy ondan sonra. Ama bugün 4-3 tane sondaj, 3 tane de arama gemisi filomuz oldu. İşte milletin birazcık da yüzü güldü. Karadeniz'de gaz bulduk. Takala mı bulacaktık gazı yani? Öyle mi? Ve bunlar cepten paralı alındı hepsi. Koca bir filo kuruldu ya. Bu yani bunları bunu devlet yaptı ama sıfatı kim?
Mesut Hakkı hocam, bir reklama gideyim, ondan sonra konuşalım mı?
Bakan. Hayır, yani bu Amerikan seçimlerinden sonraki gördüğü veya şu andaki resim Türkiye'yi askeri açıdan bir şekilde halledemeyecekleri anlaşılmıştı. Gerek Akdeniz'de, gerek Kafkasya'da, gerekse Suriye'de. O zaman ne yaparsın? Türkiye'nin ekonomik savaşla yıpratma ve kamuoyunda bakın işte Türkiye'de Türk lirası eskiyor falan. Bununla yıpratma. Bu bir psikolojik harp ve modern harbin hibrit savaş taktiği. Ekonomik ve parasal savaş.
ki 70'lerde de yaptılar zaten.
İkinci husus. Şimdi bunu gördük. Yani şöyle söyleyeyim. Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'ye para sokuyordu. Tansu Çiller hükümeti zamanında. Şeyin nedir onun adı? Dövizin, pardon, faizin çok yüksek olduğu.
Evet.
Repo yaptırıyorlardı. Ondan sonra paraları alıp götürüyorlardı ve yakaladık bunları. Yakaladık yani.
Yani müttefikimiz yapıyor bunu ya. İkinci husus, Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediği laf bence tarihe geçecek bir laf. Diyor ki siyasetin, ekonominin, iletişimin ve insan ilişkilerin kökten değiştiği bir iklimde devlet bürokrasisinin değişmesi de kaçınılmazdır. Şunu zikrettim. Dedim ki devlet başkanlığına yeni geçmişiz veya işte ne dersen de Cumhurbaşkanlığı sisteminde bunun sakıncaları da var, avantajları da var, eksikleri de vardır.
Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi.
Belki bürokraside yeni bir düzenleme gider. Belki yeni bakanlıklar kurabiliriz. Ama başka bir şey daha var. Aynı şeyi bakın Nick Carter söylüyor. Kim bu adam? İngiliz Genelkurmay Başkanı. Ekonomik kriz dünyadaki mevcut belirsizlik kargaşa dünyayı 3.
Savaş çıktı.
Dünya Savaşı'na götürecek diyor. Böyle bir kriz var diyor.
Savaştı.
Ve bu yanlışlardan biz akıl almıyoruz. Süratle 3. Dünya Savaşı'na gidiyoruz. Ha Türkiye'de demek ki bize gelecek darbeyi, ekonomik bir darbeyi, belki de yeni tedbirler alacak devlet. Bilemiyoruz şu anda ne olacağını. Belki de sen dinlen demişlerdir, bilemiyoruz yani. Onu anlatacak Sayın Cumhurbaşkanı. Benim görüşüm bu. Şahsen ben öyle gördüm efendim.
Çok teşekkürler hocam. Murat Çelik.
Önemli. Birincisi bu Süleyman Soylu örneğinde hani sormuştunuz aynı yöntem uygulanabilir miydi diye aklımıza gelmişti. Şimdi baktım arşivden 2,5 saatte o açıklama yapılmış. Yani Soylu istifasını Twitter'dan duyurduktan 2,5 saat sonra İletişim Başkanlığı'ndan istifanın kabul edilmediği ve bakanın görevine devam edeceği duyurulmuş. Bir o notu düşeyim ama şu önemli, gözden kaçırdığımız bir nokta var demiştim.
Tam 2,5 saat sonra mı?
O gözden kaçan, evet, 2,5 saat sonra.
Yani Süleyman Soylu Twitter'dan ben istifa ettim diyor.
Aşağı yukarı. Öyleydi. Ben de öyle.
Ondan 2,5 saat sonra da İletişim Başkanlığı'ndan Cumhurbaşkanı'nın
Evet. Evet.
Evet, evet.
istifayı kabul etmediği duyurusu geliyor.
Evet.
O civarda, evet.
Evet, enteresan.
Evet. İkinci bence önemli nokta şu. Bakın şimdi doğrudur, Berat Albayrak o koltuktayken, hatta şu görüşe kişisel olarak ben de katılırım. Zordur yani kendi kalitenizle, kendi performansınızla değil de ailevi bir aidiyet üzerinden değerlendirilmek gerçekten zaman zaman haksızlığa dönüşebilir. Bu doğru. Çünkü insan bir şeyi eksik yapar, iyi yapar, kötü yapar, eleştirilir, takdir edilir. O kendiyle ilgili, kişisel performansıyla ilgili bir şeydir ama birinin bir şeyi olduğu için hedef olmak başka bir şeydir. O bir haksızlık duygusu yaratabilir. Bu kabul. Ama şöyle de bir gerçek var. Şimdi baktığınızda Berat Albayrak sadece bugünlerde şu pandemi döneminde ya da döviz kuru böyle değiştiğinde eleştirilmedi. Muhalefetin veya muhalif kesimlerin sürekli eleştiri oklarını yönelttiği birinci hedefti neredeyse. Erdoğan'dan sonraki ikinci hedefti, öyle diyelim. Ama ayın 4'ünde Ankara'da bir briefing verdi Berat Albayrak. Kime verdi o briefingi? AK Parti milletvekillerine. Yani demem o ki muhalefetten gelen eleştirilere zaten alışık ve onları bir siyasetçi olarak göğüslemeye alışık ve bunu biliyor Berat Albayrak. Ama acaba diyorum milletvekillerine, AK Parti milletvekillerine briefing verme ihtiyacı nereden doğdu? Yani acaba AK Parti teşkilatlarından ya da AK Parti tabanından da muhalefetin eleştirileriyle paralel artık bazı sesler mi yükseldi ya da ekonomik durum iyi gitmiyor gibi işaretler tabandan da mı gelmeye başladı ki Berat Albayrak AK Partili milletvekillerine böyle bir briefing verme ihtiyacı hissetti?
Doğru.
Eğer öyleyse bu bence muhalefetten gelen eleştirilerin yıpratmasından çok daha ciddi bir yıpratıcı etki yapmış olabilir. Bu tahmin benimki. Sadece parçaları birleştiriyorum. Bir de o yayının başında söylediğimiz işte Naci Ağbal'ın verdiği briefing vesaire gibi başka isimlerden Cumhurbaşkanı'nın bilgilendirilmesi ve biraz Berat Albayrak'ın kendine olan güvende bir zedelenme olduğu fikrine kapılmış olması ihtimalini de bana göre ortaya çıkarmış olabilir. Biraz uzun ve dikkatli seçtim kelimeleri, onun için uzun bir cümle oldu ama
Yok. Yok, gayet net koydun ortaya aslında. Yani gayet anlaşılır ve net bir biçimde koydun.
yani öyle bir hani alınganlık diyorsunuz ya, o alınganlık dediğiniz ya artık hani çünkü mutlak bir güveni vardı Cumhurbaşkanı'nın, vardı diyorum. Hani bu senaryo gerçekse dili geçmiş zaman oluyor. Eğer o mutlak güvende bir sarsılma hissettiyse o zaman görevi bırakma duygusaldır değildir ayrı. Görevi bırakma gibi bir yolu tercih etmiş olabilir. AK Parti tabanından gelen bir dalga varsa onu da önemsemiş olabilir diye düşünüyorum.
Murat, ya evet orada yani doğru, yani muhalefet ya da muhalif kesimlerin zaten çok doğru söylüyorsun, eleştirilerine hedef olmaya alışkın ve onları göğüslemeye alışkın ama kendi partisinin tabanından ya da milletvekillerinden eğer varsa öyle bir yükselen bir takım eleştiriler, onlara daha fazla yani çok fazla içerlemiş olmasını normal karşılamak lazım insani olarak.
Evet. Evet.
Ama şunu merak ediyorum ben.
Evet.
Sürekli o fısıldanan senaryolarda Berat Albayrak'a yine kabinede hazine ve maliye olmasa bile bir başka bakanlık görevinin verilebileceği söyleniyor. Bu konuda sen ne tür duyumlar alıyorsun ve senin görüşün ne?
Orada iki senaryo konuşuluyor. Bir, dediğim gibi bu bugünün mevzu değil, daha önceden de konuşuluyordu. Hani iki diğer isimle birlikte Binali Yıldırım ve Süleyman Soylu ile birlikte yeni başkan yardımcılıkları ihdas edilebilir ve orada görevlendirilebilir diye konuşuluyordu. Bir dönem Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'nun Bir görev değişikliğiyle Cumhurbaşkanı yardımcısı olabilmesi durumunda, olması durumunda Dışişleri Bakanlığı için adının geçtiğini biliyoruz. Bunlar hep kulislerde konuşulanlardı. Bugünün mevzu değil, tekrar ediyorum. Hani böyle bir senaryo hala konuşulanlar arasında. Ama diğer taraftan baktığınız
Peki yani tam o bir dakika, bu eskiden konuşulanlar bugün itibariyle de konuşuluyor mu?
hala bu ihtimalin de varlığını söylemek lazım. Böyle bir ihtimalden bahsediliyor.
Yani şöyle yani Cumhurbaşkanı yardımcısı ya da Dışişleri Bakanı falan olarak görevlendirilmesi pek de şaşırtıcı olmayabilir diyorsun.
Ama hani olmayabilir ama bu ihtimal dediğim gibi özellikle altını çizdim, hani geçmişten gelen bir ihtimal olarak önümüzde duruyor. Ama sanki bugünün ibresi bu ihtimali biraz daha geride bırakıyor. Yani neden? Açıklamaya da baktığınız zaman bilmiyorum, benim merakımı çok ciddi merak ettiğim bir nokta mesela hemen açıklamanın başında sağlık sorunlarını gerekçe gösteriyor Berat Albayrak. Nasıl bir sağlık sorunu var bilmiyorum gerçekten. Sağlık sorunları varsa Hazine Bakanlığı yapmaya engel olur da başka bir bakanlığa engel olmaz mı diye düşünüyorum. Öyle düşündüğüm için de yeni kabinede görev almama ihtimalini az önce söylediğim eskiden devraldığımız gündemin daha önünde görüyorum. Yani yeni dönemde, yeni kabinede Berat Albayrak ismini görmeme ihtimalimiz, görme ihtimalimizden daha yüksek.
Birazdan İletişim Başkanlığı'ndan bir açıklama yapılacağı söyleniyormuş. Onur, bu bir söylenti mi, bilgiye mi dayalı? Yani birazdan Sayın seyirciler, birazdan İletişim Başkanlığı'ndan bir şey yapılacak, açıklama yapılacak. Ha, demek ki bir açıklama yapma şeyi doğdu. Yani öyle anlaşılıyor. Ben de öyle tahmin ediyordum. Ben bu akşam bir açıklama bekliyordum açıkçası.
Evet.
Açıklamadan anlarız aslında ne olur.
Şimdi zaten anlaşılır. Evet, o açıklamayı bekleyelim. Ama böyle yani birazdan açıklama yapılacak dendikten sonra bu soruyu sormak büyük haksızlık ama yine de bu haksızlığı yapacağım görevim gereği. Hilmi, Berat Albayrak Hazine ve Maliye Bakanlığı olmazsa eğer başka bir bakanlıkta görevlendirilir mi yoksa kabine dışı mı kalır? Senin tahminin ne?
Tabii az önce Murat Çelik'in söylemiş olduğu sağlık problemleri açıklaması var. Ancak bu sağlık problemleri işte çok yoğun çalışmasından dolayı belki olabilir. Diğer taraftan da bir üzerine gelen baskılardan dolayı da depresif bir
Ya Hilmi bir dakika, çok özür dilerim, bir dakika Hilmi. Hilmi bir dakika. Murat, o açıklamayı bize okur musun? Ya önünde var mı şu anda?
Var, var, var. Okuyayım hemen.
Ya lütfen bir okur musun ya?
Yani Berat Albayrak'ın Instagram'daki paylaşımından bahsediyoruz değil mi?
Evet.
Tamam. Aynen şöyle, kamuoyunun dikkatine başlığını taşıyor. Yaklaşık 5 yıldır sürdürdüğüm bakanlık görevimi, bu arada bazı Türkçe hataları var, o hatalarıyla okuyacağım, onu da söyleyeyim. Yaklaşık 5 yıldır sürdürdüğüm bakanlık görevime sağlık sorunlarım nedeniyle artık devam edememe kararı aldım. Bundan sonraki süreçte artık zamanımı uzun yıllardır zorunluluktan ötürü ihmal ettiğim ve bana desteğini hiçbir zaman esirgemeyen annem, babam, eşim ve çocuklarıma ayıracağım. Çok büyük hedeflerle çıktığımız bu yolculukta gerçekleşecek olan bayrak değişimiyle yeni gelen arkadaşlarımız Cumhurbaşkanımızın liderliğinde büyük ve güçlü Türkiye hedefine her zamankinden daha kararlı ve emin adımlarla devam edeceklerdir. Enerjide olduğu gibi ekonomide de ektiğimiz tohumlar çok da uzak olmayan bir gelecekte koca koca çınarlara dönüşecek ve ülkemizi tam bağımsız hedefine ulaştırdığına şahit olacağız inşallah. Tam bağımsızlık hedefine ulaştırdığına şahit olacağız inşallah. Bundan en ufak bir şüphem yoktur. Bu 5 yıllık süre zarfında benimle bu zor ama kutsal yükü yüklenen tüm yakın mesai arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Çokça hakkım geçmiştir, haklarını helal etsinler. At izinin iti izine karıştığı, hak ve batılı ayırt etmenin zorlaştığı böyle çetin bir zamanda bizlerin samimiyetine inanarak dua eden her bir vatandaşımızdan Rabbim razı olsun. Türkiye tarihindeki belki de en kritik dönemlerden sayılacak olan bu 5 yıllık süre zarfında ülkeme ve ümmete hizmet etmeyi bana nasip eden Rabbimize sonsuz hamdolsun. Gaybı, kalpleri ve hakiki niyetleri bilen mutlak güç sahibi Cenab-ı Allah bizleri sırat-ı müstakimden ayırmasın. Sonumuzu hayreylesin. Berat Albayrak.
Uzunca yani, kısa değil o kadar.
Çok, evet yani.
Nispeten.
Hilmi?
Yani bakıldığı zaman evet bir sistem tonu var ama diğer taraftan da yapıldığı şey açısından, yaptığı işler açısından orada da bir doğru bildiğini yaptığını ve bunun da ileride katkısının görüleceğini söylüyor. Ama benim aslına bakarsanız bu konu,
Hilmi Bey, bir de şu yok mu? Bayrak değişimi vurgusu var ya, benim dikkatimi çok çekti o ilk günde. Bayrak değişimiyle yeni gelen arkadaşlarımız.
tabii o Naci Ağbal'la ilgili geçmişten gelen bir süreç var ama bir taraftan da aslına bakarsanız Naci Ağbal'la strateji başkanı olması hasebiyle bakanlıkların bütçesini birlikte hazırladıkları, efendim arasında bazı diyaloglarla ilgili Dolaşan sözler var ancak bunları burada konuşmak çok doğru olmayabilir. Ama netice itibariyle bakıldığı zaman bu süreç bir bayrak değişimi olabilir. Yani bu da Sayın Cumhurbaşkanı'yla bir görüşme olduğu intibanı uyandırıyor. Ama bana kalırsa ben tabii bu sürecin bir diyalog içerisinde olup da Sayın Albayrak'ın ya Cumhurbaşkanı yardımcılığına ya da işte başarılı olduğu Enerji Bakanlığı'nda değerlendirilmesi gibi bir hususun daha makul olabileceğini düşünüyordum. Ancak bu süreç bizi belki bu noktadan da biraz uzaklaştığımızı gösteriyor. Netice itibariyle
İletişim Başkanlığı'ndan şöyle bir açıklama var. Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Berat Albayrak'ın görevden af talebine ilişkin Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan birazdan yazılı bir açıklama yapılacaktır. Bu biraz hani görevden af talebine ilişkin sanki kabul edilmeyecek gibi bir şey aldım, hissiyat aldım bu cümleden.
Bu arada bir şey söyleyebilir miyim?
Olabilir.
sanki
Okurken aklıma geldi Murat Bey.
Ya bir daha okuyorum şunu. Hazine ve Maliye, ama bu çok önemli burası. Bu yeni bir şey.
Tamam dinliyorum.
evet kesinlikle.
Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Berat Albayrak'ın görevden af talebine ilişkin Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan birazdan yazılı bir açıklama yapılacaktır. İhsan Aktaş, ne diyorsunuz buna?
Yani ben sanki hani istifa etmiş değil, bir talebi var ve değerlendirilecek, kabul edilmeyebilir.
Bir var, talebi var, kabul edilmeyecek.
Ben de öyle yorumladım.
Değil mi? Öyle bir hava var yani.
Bir de Hakan Bey, şimdi at izi it izi lafı var ya.
O tamam, o geçti.
Bu arada geldi galiba açıklama.
Yok. Onu şunu başka bir şey için söyleyeceğim. Birilerine çok kızmış.
Yok, onu şunu
Açıklama geldi
Yani ama ve bu
değerlendirelim.
bu arada.
parti içi birileri.
Yani yeni durum var Hakan Bey.
Bunlar varsayım abi hepsi de ya.
Hayır, parti içi birileri.
Yeni bir durum var şu anda.
İşte muhalefet değil.
Murat, bir Murat'a sormak istiyorum. Murat.
Parti içi birileri.
Geldi açıklama.
Çünkü muhalefete böyle bir şey demez.